Merhaba dostlar, tekrardan karşınızdayım. Video içerik üreticisi olarak sizler için hazırlamış olduğum YouTube kanalımda bugün B bir seviyesinde bir okuma parçasındaki geçen kelimeleri ve cümleleri sizlere sunmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi kelimeler B bir seviyesindedir. Cümleler de biraz öyle ama, ama ben onları aldım. Biraz Türkçeleştirip biraz da basitleştirip karşınıza sunuyorum. Hazırsanız buyurun başlayalım. Konumuz Contactadvertentie, yani hmm, bağlantıya geçme reklamları ya da işte nasıl anlatsamsa Contactadvertenties, buluşma reklamları, bağlantıya geçme reklamları, ilişkiye geçme reklamları diye tercüme edebiliriz. İlk kelimemiz şu şekilde arkadaşlar. Gescheiden. Gescheiden arkadaşlar boşanmış, boşanmak manası verir. Ik ben een gescheiden vrouw. Ben boşanmış bir kadınım. Ik ben een gescheiden vrouw. Ben boşanmış bir kadınım. Werkzaam. Ik ben werkzaam als pedagogisch hulpverlener. Pedagojik danışman olarak çalışıyorum. Olarak gibi manası verir arkadaşlar werkzaam. Vrijgezel. Ik ben nu drie jaar vrijgezel. Arkadaşlar bekarım demek vrijgezel. Bekar. Ik ben nu drie jaar vrijgezel. Spontane. Değerli arkadaşlar, bu kelimemiz sıradan, aniden, anlık, doğal manaları verir. Aniden gerçekleşen demektir. Ik ben zelf een spontane vrouw die van gezelligheid houdt. Ben kendim sosyalleşmeyi seven, spontan, anlık, sıradan bir kadınım. Ik ben zelf een spontane vrouw die van gezelligheid houdt. Ben kendim sosyalleşmeyi seven, spontan, anlık bir kadınım. Omgeving, yaklaşık olarak dolaylarında, çevresinde manaları verir arkadaşlar. Cümlemize bakalım. Woon je in de omgeving van Nederland ya da van Hilversum ya da van Amsterdam diye değiştirebiliriz. Hilversum dolaylarında, çevresinde mi yaşıyorsun? Woon je in omgeving van Hilversum? Hilversum dolaylarında, çevresinde, yaklaşık olarak buralarda mı yaşıyorsun demektir. Kameraadje. Kameraadje.
Evet arkadaşlar, kameraatje demek arkadaş, yoldaş, yol arkadaşı manası da verir. Cümle içerisine bakalım. Daarom ben ik nu op zoek naar een kameraadje. Bu yüzden şimdi bir arkadaş arıyorum. Daarom ben ik nu op zoek naar een kameraadje. Bundan dolayı şimdi bir arkadaş, bir yoldaş arıyorum. Gezelliger da güzel bir kelime arkadaşlar. İyidir, daha iyidir, daha hoştur, daha güzeldir manası verir. Samen is gezelliger dan alleen. Birlikte olmak yalnız olmaktan daha iyidir. Samen is gezelliger dan alleen. Birlikte olmak yalnız olmaktan daha iyidir hayatta. Intens, yoğunluk, sıkıştırılmış, yoğun bir ilgi manası verir. Ik kan intens genieten van muziek. Ik kan intens genieten van muziek. Müziği yoğun bir şekilde severim, çok severim manası verir. Vergezellen. Arkadaşlar vergezellen met mee doen, samen doen manası verir. Yani eşlik etmek, katılmak manası verir. Wil je me vergezellen? Bana eşlik etmek ister misin? Wil je me vergezellen? Hoe noem je dit soort advertenties? Bu tür reklamlara ne denir? Hoe noem je dit soort advertenties? Bu tür reklamlara ne denir? Zo ja, hoe heb je hem gevonden? Eğer öyleyse, eğer bu doğruysa, bir ilişkin varsa, onu nasıl buldun gibi cümlelerde de zo ja'yı kullanırız arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Zo ja, hoe heb je hem gevonden? Eğer öyleyse onu nasıl buldun? Diğer bir sorumuz arkadaşlar Contactadvertenties'de. Wie ben jij? Sen kimsin? Wie ben jij? Waar houd jij van? Arkadaşlar houd zaten sevmek, hoşlanmak, hobi olarak belirtmek manasında kullanılır. Waar houd jij van? Sevdiğin yerler neresidir? Neresidir sevdiğin yerler olarak da tercüme edebiliriz. Waar houd jij van? Sevdiğin yerler neresidir? Şimdi arkadaşlar Contactadvertenties'de bir diğer cümleler ise şu şekilde belirtilebilir. Şöyle bir komut gelebilir. Schrijf over je geslacht, je leeftijd, je werk, je hobby's en zo voort.
Cinsiyetiniz, yaşınız, işiniz, hobileriniz ve daha birçok şey hakkında yazın. Schrijf over je geslacht, je leeftijd, je werk, je hobby's en zo voort. Bunun gibi. Cinsiyetiniz, yaşınız, işiniz ve hobileriniz gibi çok şey hakkında yazın. Yazınız. Ik ben een sportief type. Ben sportif bir tipim. Ik ben een sportief type. Ben sportif bir tipim. Ik hou van reizen. Yolculuğu severim. Ik hou van reizen. Yolculuğu severim. Ik ben getrouwd met mijn vrouw. Eşimle, bir erkeksiniz, eşimle evliyim diyebilirsiniz. Ik ben getrouwd met ya da bir isim kullanabilirsiniz. Ik ben getrouwd met mijn vrouw. Eşimle evliyim. Arkadaşlar, Contactadvertenties bağlantısal ve kişisel ilanlar demek. Yani bağlantı sağlamaya yarayan kişisel ilanlar demektir. Contactadvertenties. <clears throat> Bir başka örneğe bakalım. Je vriend is nu twee jaar weduwnaar. Je vriend is nu twee jaar weduwnaar. Erkek arkadaşın iki yıldır dul. Ya da je vriendin is nu twee jaar weduwnaar. Bayan arkadaşın iki yıl dul. <clears throat> Ik ben een gescheiden vrouw van zesendertig uit het mooie stad. otuz altı yaşında güzel bir şehirden boşanmış bir kadın ya da güzel bir şehirde yaşayan otuz altı yaşında boşanmış bir kadın. Ik ben een gescheiden vrouw van zesendertig uit het mooie stad. Ik speel hockey en train twee avonden per week met mijn team. Ik speel hockey en train twee avonden per week met mijn team. Hokey oynarım ve ekibimle haftada iki gece eğitim yapıyorum. Eğitime katılıyorum. Zoek jij een actief vrouw en houd je van me? Aktif bir kadın mı arıyorsunuz? Ve beni seviyor musun? Benden hoşlanıyor musun? Zoek je een actieve vrouw en houd je van me? Aktif bir kadın mı arıyorsunuz? Ve beni seviyor musun? Benden hoşlanıyor musun? Şeklinde tercüme edilebilir arkadaşlar.
Wat vind jij belangrijk in een relatie? Waarom vind je dat? Bir ilişkide neyin önemli olduğunu düşünüyorsunuz? Neden öyle düşünüyorsun? Wat vind jij belangrijk in een relatie? Waarom vind je dat? Bir ilişkide neyin önemli olduğunu düşünüyorsun? Neden öyle düşünüyorsun? Gibi sorular da karşınıza çıkabilir. Weduwnaar zoekt lieve vrouw. Dul birisi sevecen bir bayan arıyor. Weduwnaar zoekt lieve vrouw. Dul biri sevecen bir bayan arıyor. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda Contactadvertenties B bir seviyesindeki cümleleri içeren bir videoydu. Bunu sizlerle paylaşmamdaki amaç biraz daha seviyeyi yükseltip yeni kelimeler kazanmak Hollandaca'da. İşinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tot volgende keer, tot volgende video. Abonneer mijn channel.